İlk sayfa takipçileri, herkese tekrardan merhabalar. Günün ilk saatlerinde Teknofest Ankara'nın üçüncü gününde yine ilk sayfa ekibi olarak alandan sizlere sesleniyoruz. Öncelikle bahsetmem gerekirse ikinci gün çok yoğun bir şekilde gelişti. Ama günün ilk saatlerinde başladığı gün otuz Ağustos'a nazaran bir sakinlik söz konusuydu. Gün boyunca etkinlik alanları hınca hınç doldu. Ankaralılar, başkentliler Teknofest'in tadını çıkardı doya doya. Saatler on bir çeyrek civarıydı. Solo Türk havalandı. Solo Türk yarım saate yakın bir gösteri uçuşu gerçekleştirdi. Onun ardından Türk Yıldızları Solo Türk'ün yerini aldı ve gün boyu Jandarma Genel Komutanlığı, Polis Özel Harekat ekipleri, sahil güvenlik ekipleri alanda alanı dolduran başkentlere büyük gösteriler gerçekleştirdi. Bugün üçüncü gündeyiz. Üçüncü günün sabahındayız. Kameraman arkadaşımdan rica ediyorum. Şöyle giriş alanına doğru kamerayı çevirdiğimizde insanlar bugün aşırı bir özen göstermişe benziyor. İnsanlar bugün aşırı bir yoğun bir e, ilgi göstermişe benziyor. Arkamda etkinlik alanının olduğu yer var. Yavaş yavaş dolmaya başladı. Saatlerimiz şu anda dokuz buçuğu geçmiş durumda. Ama dokuz buçuğu geçmesine rağmen Ankaralılar çok yoğun bir katılım gerçekleştirdi. Bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da alanı teşrifleri bekleniyor. Galiba bu yoğunluğun onun da vasıtasıyla oluştuğu tahmin ediliyor. Görevliler her gün üç arama noktasından geçen insanlar bugün Cumhurbaşkanlığı koruma ekiplerinin de aramasından geçiyor. Tabii bugün aşırı bir yoğun bir e, emniyet önlemleri var alanda. Şöyle etrafımıza baktığımız zaman insanlar yine heyecanlı. Uçakların, helikopterlerin etrafı şimdiden dolmaya başladı. Biz Eray Zobu ile birlikte, ben Bedirhan Şahin, Teknofest Ankara alanında gün boyu sizlerle olacağız. Kısa kısa videolarımız sizler için gelecek. Şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.